Grumpy Tam hoş geldiniz, ben Alp. Bugün sizle beraber Mini Soccer Star'da kaldığımız yerden yeni sezonda ka- devam ediyoruz. Bu arada kanalımıza yeniyseniz hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşıp da bize destek olabilirsiniz. Vahşi yaşam kartı var. Sağ taraf için üye olmanız gerekiyor tabi. Bunu biraz yani düşürseler yani. Kalan süre iki dakika on yedi ne? iki, iki gün on yedi saat galiba. Özel kafa falan var. Saçma sapan şeyler getirmeye başlamışlar oyuna ya. Saç zaten bende sarı saçı vardı o siyahın. Krampon falan, neyse geç bunları. Şimdi biz en son bir dakika bu olaylar. Aa, sezon ütü mü? Hacı ütü ne? En iyi yüzde doksan dokuz oyuncu arasındasın diyor. Bu neye göre şey yapılıyor bilmiyorum ama ben zaten internet kapatıp da girmem lazım oyuna. Aşırı reklam çıkıyordu galiba. Reklamlar kapalı. Bir dakika. Reklam kaldırma şeyimiz olmadığı için mecburen yani ya yüz dört lira verip şu en üstteki paketi alacaksın reklam kaldırmayı. Ondan internet bağlantısı kapalı girdim. Ondan dolayı bu olaylar bölümü bakın internet bağlantısı isteyen bir yer. Şimdi biz en son şey olmuştu. Kariyere bir gelelim. Biz e, Gençler Birliği'nde alt ligde şampiyon olduk. Süper Lig'de Konya'ya gittik, şampiyon olduk. Ama şöyle bir şey oldu maalesef ki. Adamlarla pazarlık yaptığım için şu an kapandım ve bir daha da giremiyorum. Yenile butonuna basarsam bir sürü altınımı alıyor ve o kadar altın vermek istemiyorum. Yani Süper Lig'de şu anda bakın geri dönersek bak bu oyun güzel ya. Bazı oyunlarda böyle lig geri dönmene izin vermiyor. Bir son defa baktırtmıyor. Alanyaspor ilk dörtte bitirdiği için büyük ihtimal Konferans Ligi'nde oynar diye düşünüyorum, oyunda varsa Konferans Ligi. Ve Alanyaspor'la tekrardan e, şey yapmaya çalışacağız. Şimdi pazarlığa da basıyordum kazara. Bir tık yarım yıldız düşük ama doksan altı neyse ya, fazla detaya bakmaya gerek yok. Mecburen Alanyaspor'la anlaşacağız. Başka gidecek bir takım yok yani. Konya yazıklar olsun sana diyeceğim ama oyunun bir şeyi yani bence kötü yani. Yani pazarlık yapamıyoruz ya. Evet bu arada burada altın ayakkabı da almışız. Şimdi buna çarpıya mı basacağız hocam? Ha bak burada istatistikleri görebiliriz. kırk altı gol. Gol kralı olmuşuz. Galiba bu altın ayakkabı. Değerlendirme sekiz nokta dokuz. Kesinlik yüzde yetmiş dört. Goller bir nokta dört gibi şey de var. Asistler yedi demiş. Burada bakacak olsak burada bir golle mi iki golle mi ne kaçırdık ya. bir nokta ikiymiş orada oranımız. Bu Süper Lig'de daha yüksek. Şimdi çarpıya basınca buraya döndük. Şimdi olaylar, olaylar. Evet, olaylara bırak. Devam et diyelim. Kazanır e, X on yedi olmuştu en son. Evet, gol fırsatı şu an maç kolay gibi. Antalyaspor'la oynayacağız. Bu arada Antalya'da Alanyaspor taraftarları pek anlaşamıyor. Dur bir aralar. Şimdi yine aynı mı bilmiyorum. Ee, hacı free kick nasıl atılıyordu? Şimdi ha ben de <laughs> V S C'deki bir vuruş yapmaya çalıştım. Evet, kötü bir vuruş oldu. Geri sarmayacağım. Devam etsin. Ee, galibiyet için bizim iki gol atmamız lazım. Aa, kurtarış yapmamız lazım. Hadi be. Geri sar. Ama ge-, sola atacak gibi oldu. Yani benim soluma.
Bu sefer çıkardım. Evet, beraberlik. Şimdi son bir fırsat. Aha. Lan oyunu bayağıdır oynamıyorum yani. Neredeyse üç hafta geçti. Yeni bir bölümü çekme, çekmek için. üç veya dört hafta geçti galiba. Bayağı uzun oldu yeni bölüm. Gecikti yani. Şimdi pas vereceğim oyuncular biraz garip garip noktalarda oluyor. Yani. İlla geri sardırtıracağım bana ya. Şimdi Arif'e ver. Arif niye artist artistlik yaptın, yine aynı adama döndün ya. Bir şeye yarası hareketlerin. İçer karabalık. Offside'da değil. Ver pası. Köşeyi güzelce gör bakalım. Güzel. Galibiyeti aldık. Biraz iki tane şeyimiz gitti ama Konya'yı bir sene üstüne çıkmamız lazım Konya'nın. Konya bensiz bakalım ne yapacaklar yani. Yani gerçek hayatta böyle bir futbolcu olacak var ya, kimse kaçırmaz ama oyunun sen bir yapay zekanla, tamam mı? Nasıl bir oyun yaptılarsa. Konyaspor ilk maçını oynamış mı? Göremiyorum şu an, bu listeye aşağı doğru kaydettirmiyor. Seviye atladık, güzel. Maçlar tabloya bakacağım. Konya ne yapmış? Bu arada ilk hedefler kulüp sıralaması. Niye bu ilk dört yerine ilk altıya yükseldi? E, galiba Avrupa'ya katılım biraz değişti. E, şimdi Konya ilk maçında bir puan. Ha işte harcı bensiz var ya, siz Şampiyonlar Ligi'nde de bir şey yapamazsınız. Sıradaki karşılaşma. E, Hatayspor. Bir dakika, fikstürü görebiliyor muyuz? Maçlar, fikstür bir gelelim bakalım. E, Lig bir, Lig bir, Lig bir, Lig bir. Hadi. Yok mu? Konferans Ligi yok mu? Neyse birkaç maç daha atalım, belli olur o zaman. Sıradaki karşılaşma. Galibiyet gol fırsatları iki taneymiş. O zaman krampon giyelim bir tane. Kullanmak diyelim. Ee, düdük alak mı ya? Düdüğe gerek yok ya. Başlama vuruşu. Bakalım neler olacak. Şimdi şu şekilde. Topa öyle girersek. Oha yani hepinizi geçti gitti mi ya? Güzel ortaydı ama. Yazık oldu. Ama galibiyet için iki tane atmamız yetiyor. Şimdi şöyle ayarlarsak. Onu da direğe vurmazsın. Şimdi tekrar. Var ya biz var ya hep <laughs> boşuna gidiyor var ya. Hep boşuna gidiyor. Şimdi şöyle. Böyle olacak yani. Hep şanssızlık yani cidden bu kadar da topun kenarına denk gelse. Ha, soluna denk gelse direğe takılmazdı. Sağına denk getirdiğim için direğe takıldım. Kale bu tarafta, tamam. Sol tarafta kale. Ya futbolcu offside'da olabilir. Kesin offside'dadır o. Dur bakayım bir. Değilmiş. Zaten offside'da olsa da aha. Hacı ben böyle pas veremem. Ha bir dakika, tamam.
Şimdi şu şekilde. Lan bir an tutamadın sandım abi. Bir de üstüne attım o kadar. Dayım buraya kadar gelirsin. Arif de gelir orada. Oradaydı zaten Arif. Neyse atakta Arif var. Şimdi acım sen offside'da ne işin var? Tam sana pas vermelik bir durumda ama offside'dasın. O zaman kaleye deneyeceğiz. Ee, şu şekilde. Of, güzel bir gol. Rakip takımı yıkan bir goldü. on beş numaraya giyiyoruz bu takımda. Bunu bak Vorsak Şempis'te yapması lazım. Hiç duraksama yok yani ataklarda. Tekrarında yani. Normalde duraksıyor da tamam da tekrarında yok. altı puanla lideriz. Hacı biz şampiyonluğa doğru gidiyoruz. Şimdi sıradaki karşılaşma Adana Demirspor'la oynayacağız. Burada gol fırsatımız az. Demir krampon aldık ve zarar ediyoruz. Yani kulüpte zaten aldığımız para ne? Ee, kaçtı lan, biz ne alıyorduk burada? Niye anlaştık? Bir geri gelelim bakalım bir. Kariyerde değildi. Sözleşmemizi görebilirsek. Diğer desek. Bir diğerde değil. Ha. Sözleşmemizde bizim dokuz maaş alıyoruz. Yani bir maç, ha, ödüller diyor. Ya bizim bir maçta yani bir maçta krampon parası çıkmıyor yani. Başlama vuruşu. Ya hacı bana şu frikiklerle gelmeyin ya. Şöyle yaparsam. Yani kaleciye gidiyor direkt. Bedava verdi bir tane. Şimdi şöyle topu indirelim. Şöyle bir vuralım. Yine kaleciye gidiyor. Vermiyorum hacı ya frikikleri. Yani iyi ki krampon almışız yani. Frikikler yüzüne boşuna gidiyor. Adam bayağı gittin be. Buradan atarsın. E bir iki adım daha at. Ağzını kırayım. <laughs> Atamadı. Ya bir iki adım daha gitsen gol ya. Nasıl atamadık? Bir saniye. Şimdi şuna taç atışını atalım. Bir sefer adam yanında değil. Ama aynı koşuyu yap. O adam üstüne git bir de, tamam mı? Aa, aynı koşuyu yapmadı. Bir adım daha atsa daha rahat gol olacaktı ama. Şimdi şu şekilde. O, var, bir, yemin ediyorum bir cenabetlik var. Yemin ediyorum bir şeylik var bizde.
Neyse top hala bizde. Arif'te sıkıntı var. Arif futbolcusunda sıkıntı var. Aha. Gerçi deminki adamla da atamadık da. Aha. Bak gol oldu mu da oluyor yani. Garip bir şekilde. on bir numara. Devam. Aha şimdi kapı yuttuk. La atlayamadı bile ya. Atlayamadı bile. Ağzını kırdım. Hep şey alacak duruyoruz ha. Senin ağzını kırayım. O tarafa atmadı. Harcamıyorum ya. Beraber bitsin ağzını kırayım ya. Var ya biz hep elmaslarla gidiyoruz. Elmaslar olmasa nasıl gideceğiz hep beraber göreceğiz. Kullanmamaya çalışalım bir de. Sıradaki karşılaşma Karagümrük. Ya sen de her seferinde krampon aldırttıracaksın bize. Kullanmıyorum ya krampon. Yenilelim ya. İki hakkımız var. Galibiyet için iki gol atmamız lazım. Bakalım başarabilecek miyiz? Hadi bakalım. Biraz daha dikkatli oynamaya itsin bu bizi. Çünkü çok ra- rahat oynuyorduk. Ee, o adam offside'da ya. Bence offside'da hacı. Arif offside'da. Bakın bir adımla offside'da. Çizgiye bakarsanız bir adım offside'da o. Şimdi şuradan ağzını kırayım. Biraz daha sağa atsam goldü. Kullanmıyorum. Galibiyet beraberlik için oynayacağız şimdi. Hacım kaleye dönecek mi? Güzel. Beraberliği bari aldık. Galibiyeti de alabilirmişiz de. O top sanki ilk gol şutta bir yavaş mavaş geldi. Bir garip geldi yani. Konya'ya hırs yapıp şampiyonluk için mücadele etmeyeceğim. Yani Süper Lig'de şampiyon oldum. Avrupa'ya harcayacağım. Arif maç öncesi antrenmana kaçırmasını umuyor. Maç öncesi antrenmanları kaçırmamamı umuluyormuş. Şimdi Lig bir, Lig bir, Lig bir, Lig bir, Lig bir. Hani nerede oğlum konferans ligi? Hacı siz konferans ligine katılmanız lazım da. Konya. Aha. Oho. Galibiyet için üç tanesini atmamız lazım. Lan Konya'ya biraz krampon krampon alıp gitsek miydi? Neyse. Konya el mi yaman bey mi yaman? Şimdi göreceğiz bakalım seninle. Şu şekilde topu bir kaldıralım. Güzel Arif'e gitti. Hadi bakalım. Siz bana para vermezsiniz ha. Al işte. Al pişman olun. Arif bak seviniyor bir de. Adamda hiç aidiyet, ne, aidiyet mi diyorlar? Ne diyorlar da? O duygu yok. İnsan bir eski takımına karşı gol atarken bir üzülür. Arif orada müsait. At bakalım.
Hacı bir adım at ya. Bir adım at. Adım. Şimdi ben bu topu nasıl kaldıracağım oradaki adamlara? Şöyle yavaştan atarsak arkaya doğru. Tamam. Şimdi bu çok iyi olmadı. Hah, istediğim yere attım bari. Güzel. Beraberliği aldık. Bu sefer çok iyi gidiyoruz. Şimdi burada paslaştık, paslaştık. Çok güzel. Tak. Tak, tak, tak. Hadi bakalım. Kale bu tarafmış. Tamam. Ay, topa dokunamadım. İkincisine dokundum ha. Ama yani siz de hiç paslaş... Nasıl bir paslaşma sisteminiz var? Tamam. Kaydı bana o da alır mı bilmiyorum. Ayak gözükmüyor şu an. Bir kaleyi deneyelim bakalım bir. Güzel. Konya darmadağın ediyoruz. Ulan Konya'ya verilen fırsatlar hiç kimseye verilmedi be. Adamlara dört fırsat verildi. Yani adamlar karşısında bize dört fırsat verildi. Bu şekilde golümüzü atıyoruz. Şimdi hazır mısın diyor. Hazırım. Ama çok geç kaldım be. Saymaya gerek yok. Hacı galibiyet aldık ki biz. Bu kaleciliklerde kendimizi geliştirmemiz lazım. Ee, yükseldik. Konya'nın üstüne çıktık. Konya'da şu aralar iyi geliyor gibi. Sıradaki karşılaşmaya gidelim. Enerjimiz dört tane daha var. Ay ay oyun var ya. Tamam ya, benim şu altınlarımı bitir. Altınlarımı bitir. Kullan. Bir dakika şöyle. Al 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 al. Kullan ya. Başla. Adam illa oyun beni krampon kullanmaya itiyor yani. Taç atışını atalım bakalım bir. Şov mov yapıyorsunuz ha. Hacı bir düzgün oynayın da şovu bırakın. Şimdi Arif önümde. Ondan o Arif'i atayım. Arif'in açısı da öyle bir kapandı ki. Gol çıkarması bir mucize mi? Şuradan atar mıyız? Aa, açılıverdi. Ama var ya güzel ayarlamışım. Burada artistik hareket. Bu da artistik hareket. Arif de çok güzel bir şekilde köşeye atıyor. Konya sen pişman olacaksın bu Arif'i kaçırdığın için. Yani bir lira fazla vereydim. Yani pazarlık edeydim diyeceksin Konya.
Şimdi güzel. Beraberliği yakaladık iki fırsatta. Arif böyle tek de bitiriyor. Gol krallığı olur muyuz acaba bir sene yine Süper Lig'de? Şimdi galibiyet için bir gol daha ihtiyacımız var. Oyuncu var ya, yamuldu yamuldu. Arif'e verirsek ne yapabilir acaba? Az, az, <laughs> yani tut. Güzel tuttun. Bazı oyuncular gibi dışarı doğru varıp gitmedi de. Şimdi çok kritik bir durum. Önümde adam var, gitmez diye düşünüyorum. Şuraya doğru bir kaldıralım. Oho ya geç hacı ya. Bu pozisyonu geç ya. Gözünü seveyim, bu pozisyonu geç. Yani çok saçma bir hal aldı yani. Cidden var ya, çok saçma bir hal aldı. Top bir oraya gitti, bir buraya gitti. Arif'e nasıl atamadık demin biz ya? Şimdi burada Arif'e atmalıyız. Arif'le buradan da atmalıyız. Top çok sekme ya. Ben ona göre ayarlıyorum. Hat-trick yaptı Arif bu arada. Burada pas. Hocam artık beni bir översin yani. Devam. Ee, ha. Gollerden dolayı on iki aldık. Artı iki daha aldık. on dört. dokuz, on, on bir. Yani alev olduğu sürece biraz daha fazla kazanıyoruz. Beşinciye kadar yükseldik. Arif bütün rakipleri defansa yatırıp geçti diyor. Ee, hala çıktı mı acaba? Lig bir devam ediyor ya. Tüm fikstürleri göster diyelim. Ha, tamam, şimdi böyle oldu. Grup aşamasından başlayacağız. Ee, niye değil mi? Bak. Ha, böyle gözüküyor. Tamam. Fenerbahçe maçımız var. Ardından grup aşamasında e, enteresan bir takıma karşı oynayacağız. Sonra bir dakika, Tottenham mu? Spurs genelde Tottenham olurdu. Villarreal. Oha. Oğlum Konferans Ligi değil mi ora? Bir dakika, ben mi yanlış bakıyorum? Tüm fikstürü göster. Ee, Union Cup grup aşaması. Union Cup ne lan? Kardeş Konferans Ligi'nin adı bile ne değişmiş. Neyse. Bu arada bizim sekiz buçuk ortalamamız düşmüş galiba. sekiz nokta dokuzdan düştüğü için galiba. üç artı bir. Fenerbahçe karşı. Aslında bir de düdük mü alsaydık? Neyse. Şimdi Arif orada ama Arif'e top kaldırmayacağım. Şöyle bir top kaldırsak.
Lan Arif'e kaldırmayacağız dedik. Arif'i buldu top. Çok güzel. Ama Arif koştu, al, hak, hak etti yani. Güzel. Yani burada topu çok girmiyorum dibine ya. Onu biraz daha ayarlamam lazım. Şimdi free kick. Free kick'ten şöyle atar mıyız acaba? İşte bu be. Arif free kick'ten mükemmel bir gol. Kaleci dokunsa da çıkarmaya yetmiyor. Üst direğe çarpmışız be. Aha. Ya hacı benim ne yanıltıyorsun ya. Topu yuvarlama ya. Penaltıya hiç topu yuvarlama diye bir icat var mı? Bu hile ya. Yemin ediyorum hile ya. Ya yine yanıldık. Yemin ediyorum hile ya. Penaltı top yuvarlama yok hacı. Varsa bana bir söyleyin. Penaltı top yuvarlandığı nerede görülmüş? Yani ben hiç görmedim. Arif offside'da mı acaba? Ama mecbur ona vereceğiz. Çünkü başka bir alternatif yok. Ay ağzını kırdım ya. Kullan. Penaltı yüzüne kullanıyorum. Topa da... Ya ağzını kıracağım ama ya. Bu kadar da şey olmaz ama ağzını kırdım ya. Oku ayarlıyorum. Ah. Lan ortasına dokunmaya çalışıyorum. Topun kenarına dokunuyorum her seferinde. Dön geri. Arif senin ağzını kırayım Arif. Arif. Ata öldürdün resmen ha. Adam offside'da değil. Garantiye alak işimizi. Vay hızlı davrandım. Topun soluna dokundum ya. Sağına dokunmaktansa ortasına dokunmak istiyordum aslında. Belli olmuyor topun yuvarlanışına göre. Dayım orada ne top taşımışsın ya. Evet. Galibiyetle ayrılıyoruz sahadan. Üçüncü sıraya kadar yükseldik. Sivaslı ve Başakşehir yukarılarda. Ee, Zeyne Osij nasıl bir takımsa. Galibiyet için üç gol atmamız lazım. Artı dördümüz de var. Başa vuruşu. Aa paramız bitmiş ya. Biz hep kramponlar harcamışız. Ee, şimdi taş atışını attık. Hadi bakalım. Bizim krampon bizi batıracak ya. Yemin ediyorum krampon bizi batıracak. Aha. Topa dokunamadım. İlk kaç şey dokunulmadı. Geri dön. Ha. Ee, hacı sizi ben bırakıyorum kendi halinize. Falsolu bir şekilde golü atıyoruz. Güzel.
Burada paslaşarak bu şekilde golü buluyoruz. Güzel. Aha penaltı. Aha penaltı. Şimdi şöyle yaparsak. Oo, doksan atıyoruz. Kalecinin yapacağı hiçbir şey yok. Atlasa bile belki çıkaramaz. doksan atlasa belki çıkarır ama. Çok güzel. Kaleci baka kaldı ha. Hacı siz kendi aranızda paslaşıyorsunuz gibi geldi ama. Şöyle sana bir tekrar dönelim. Aha. Adamlara çarptı orada. Geç ya. Galibiyet için bir sonraki pozisyonu bekleyelim. Arif buralardan atar mısın bilmiyorum ama. Yok hacı. Atamıyorsan niye gösteriyorsun bu pozisyonu? Başka bir alternatifi var mı bu pozisyonun? Hacı buradan gol mü atacağız şimdi bir de? Şimdi kale böyle denesek. Ay gol oldu. <laughs> Ulan direğe çarptık diye tam şey yapıyordum ki gol oldu. Muhteşem bir gol. <laughs> Kaleci yıkıldı. Enteresan. Devam. Asist bile yapmışız. Villarreal Tottenham da var galiba ama Villarreal Tottenham'ı yenmiş galiba. Spurs Tottenham diye biliyorum ben ama emin değilim. İki enerjimiz kaldı. Şöyle bir bakmak istiyorum. Fikstüre bir gelelim. Fikstürde Beşiktaş maçı gözüküyor. Ondan sonra Alanya, sonrasında grup aşaması. Ee, ve uzun bir süre maç, yani Avrupa maçı yok. Şimdi ligde kaçıncı sıradayız? yedi maç oynamışız ligde. sekiz Avrupa'da. Bir maç daha atalım, videomuzu noktalayalım bence. Sıradaki karşılaşma iki artı bir. Galibiyet için iki. Kramponu buraya bırakacağım. Beşiktaş maçı sert geçen bir maçmış. Ya ligde aslında krampon işini bırakmam lazım. Benim Avrupa'ya odaklanmam lazım. Çünkü iyi bir teklif gelmesi istiyorsam Avrupa'ya odaklanmam lazım. Ya, yani Süper Lig'i şu anda biraz salmam lazım. Şimdi bakalım kimlerden teklif gelecek bu arada. Avrupa'da iyi gidersek. Çok garip bir şekilde paslaşıyoruz. Güzel. Adama iyi denk getirdik. Arif'le vurarken biraz zayıf kalıyor şutlarımız ama. Aha. Diğer futbolcular da öyle değil. Diğer futbolcular bir tık daha güçlü olabiliyor Arif'e göre.
Paslaşmalar ve gol geliyor. Şimdi Arif tekrar topla buluştu. Açıyı böyle ayarlarsak. Oo, kaleciye bak. Nasıl çıkardım onu? Ya şimdi de bu pozisyon mu acı ya? Değil mi? Gitmiştin ne güzel. Koşmasan daha iyiydi ya. Güzel. Yani koşsan daha mı iyiydi? Diyecektim ama biraz yani neyse. Bu arada biz alt şeyi yine kullanmaya başladık. kırk altı mücevherimiz kaldı. Onu harcamaya devam edersek şampiyonluk şansımız yok. Avrupa'da lazım olacak. Takımı zafere götürdü diyor. Lan önceki maçta zafere götürüyoruz. Hat-trick yapıyoruz. Hiçbir şey diyen yok. Bu maçta mı diyorsunuz? Neyse. Yavaştan bir videomuzun sonuna gelen bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bir sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
Go ahead and tempt me, put it on the line and you'll come up empty. If I got time, I'm deadly. Never caught off guard, no, I'm always ready. I got a hand real steady. Look me in the eye and you'll see no hezzy. About to get real messy. I'll put you in a